Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. O kadar güzellikler geldi ki inanın hayran kaldım. Bakmaya doyum olmuyor. Şöyle öncelikle sizlerle paylaşmak istedim. Ee, ben bunları saksısız istemiştim. Çünkü gerçekten kargo bedeli o kadar çok tutuyor ki. Yani bu şekilde bile yine de çok fazla bir kargo bedeli ödüyorum arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem renkleri. Bunlar özel tür arkadaşlar. Özel mi özel? Gerçekten harika. Bunlar e, öncekilerden bir tık daha büyük arkadaşlar. Aynı tür e, şöyle katlı olanlardan. Ama bir tık daha büyük olduğu için öncekilerin fiyatı iki yüzdü. Bunlar iki yüz yirmiden satışta olacak. Şöyle paylaşacağım güzel. Şöyle yavaş yavaş. Biliyor musunuz akşam yemeğini bile daha yapamadım. Bugün e, kargoları da e, hazırlayamadım. İnşallah yarın arkadaşlar birkaç kargom vardı. Yarına bıraktım çünkü üç paket açtım bugün. Ondan önce de şurada e, şöyle onları da göstereyim. Bakın kısa bir video ile paylaşmıştım. Paskalyaları ekimlerini yaptım. Biliyorsunuz ev hanımlarının işleri bitmez. Gerçi hiç ev işiyle uğraşmadım da dışarı markete çıktım alışveriş derken bunları açtım. Şu masayı buraya koyduk eşimle birlikte. Şöyle göstereyim bakın. Bu e, önceden mutfakta cam masamdı arkadaşlar. Mutfağa yeni bir masa aldık. Bunu da burada ince uzun olduğu için buraya çok iyi oldu. Benim için de iyi oldu. Şöyle devam edelim. Şöyle bakın. Bunlar da özel tür. İlk defa bunlar geldi. İlk defa satışını yapacağım bunların. Muhteşem arkadaşlar. Gerçekten yani şöyle ne kadar yansıyor. Yani şöyle canlısı daha da güzel. Tabii ki biraz yıpranmış, çiçekleri bayağı bir dökülmüş. Çok çiçekliymiş. Birkaç çiçeğini ayırdım. Kıyamadım atmaya. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten hayran kaldım. Maşallah o kadar güzel ki. Şöyle katlı bakın. Görüyor musunuz? Kocaman çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle. Korkuyorum da dokunmaya. Çiçekleri dökülecek diye. Çok güzeller. Şöyle bakın dökülen çiçekleri vardı. Bir kısmını şöyle ayırdım. Şöyle bakın çok güzeller. Şurada var arkadaşlar muhteşem. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika. Şöyle yaldızlı. Şöyle göbeği bakın sarı. Muhteşem ebruli. Harika duruyor. Şu türden. Şunun çiçekleri arkadaşlar çoğu dökülmüş.
Şöyle bekleyen arkadaşlar vardı. Artık bunlar da yeter mi bilmiyorum. E, şundan on adet geldi. Bundan da on adet geldi. Yoğurtludan, şu yoğurtlu dediğimiz, şöyle bakın kocaman çiçekleri var. Kocaman arkadaşlar. Çok güzel. Bundan beş adet aldım. Yoğurtludan. Kocaman çiçekleri var. Harika ya. Gerçekten o kadar güzel ki. Yani <laughs> diyorum ki hepsi benim olsun. Hepsi. Yani şöyle hiç e, gerçekten bıkmadan, usanmadan gece gündüz bunları izlemek isterim. Şöyle karşısına geçip de burası böyle benim dünyam. Çiçek dolu dünyam. Şöyle bakın, zaten burada da benim e, millilerim var. Şu türden yok. Şundan inşallah ayıracağım olmayanlardan. Gerçekten milliler yaz kış arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. E, güneş aldıkça sürekli çiçek açan türler. Şöyle kapalı balkonunuz varsa hiç korkmayın zaten. Kışın bile ne güneş gördükçe çiçek açan türler bunlar. Eğer kapalı değilse balkonunuz, içeride şöyle direkt cam önüne alırsanız yine çiçek açarlar. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem. Çok güzeller. Gerçekten hayran kaldım. Sizler de maşallah deyin, nazar değmesin. Şöyle bakın. Bunlar da muhteşem arkadaşlar. Bunları da yine aynı şekilde şöyle istedim. Ee, saksısız gelsin istedim. Şöyle bakın, bunlar da minyatür. Bunlar da çok çok cici cici böyle bakın, çok güzel. Bunlar ebruli arkadaşlar. Şöyle bakın. Sarı ebruli. Ee, bunları tabii ki yine e, kök ayrı ya kökte içelik olarak ay- ayıracağım. Tabii ki fazla kök varsa bilmiyorum, tek kök mü hiç bakamadım. Şöyle bütün zaten o şekilde bardakları ayıracağım. Şöyle kırmızı da soran arkadaşlar oldu ama çoğunlukla sarı aldım bu türden. Çok hoşuma gitti çünkü bu. Belki benim kırmızım var diye mi çok <laughs> almak istemedim. Tabii soran arkadaşlar var. Benim bakın yıllardır, şöyle göstereyim. Şu millim artık bundan <laughs> isteyen arkadaşlar çok oldu. Satışında yaptım. İlk ben bunu arkadaşlar komşumdan aldım. Hatta komşum şöyle bir tek şöyle bir dalını yıllar önce, bundan yedi sekiz yıl önce otuz T L'ye almıştı internetten. O biraz büyüttü. Bana da bir dalını vermişti. Gülay ablacığım sağ olsun. Ben de büyüttüm. Tabii daha büyüktü. Yani bir elli santime kadar ulaşıyor bu. Minyatür ama elli santime kadar boylanabiliyor.
Şöyle ama kırmızısı da harika. Keşke fazla alsaymışım. Çok güzel. Çok e, o kadar güzel rengi var ki çok tatlı bir kırmızı. Bakın çok güzeller arkadaşlar. Şöyle bunlardan ayıracağım. Satışta olacak. Şöyle bakalım artık ne kadar kaça bölünür. O yüzden şu anda bir şey diyemiyorum. Tabii öncekileri şöyle bardak içine almıştım biliyorsunuz. Şu şekilde yetmiş T L'den fiyatı. Bakın şöyle arkadaşlar. Bu şekilde şurada da var. Tabii bunları da ayıracağım aynı şekilde. Ve yeni yeni farklı güzellikler de geldi. Onları da göstereceğim. <laughs> Şöyle devam edeyim. Ee, şu bakın. Bu da e, çok farklı geldi aslında bana. Ee, neydi ismi? Unuttum bir saniye. Şunu göstereyim. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Sakız sardunya bu arkadaşlar. Şu da çok güzel özel türlerden. Şöyle pembe. Şu da şöyle katlı katlı artık çiçeği şey olmuş, artık geçmiş. Tabii kargoda gelene kadar hasar da görüyorlar biraz. Bakın çok güzeldi çünkü. Paket yapılmadan önce. Ha, sihirbaz arkadaşlar. Şöyle bakın bunun e, şeyi daha farklı böyle. Benekleri daha çok çilli gibi böyle farklı geldi bana. Çok güzel. Bundan iki tane aldım. Bundan da e, sakız sardunyadan da bu da çok hoşuma gitti. Bakar mısınız şu güzelliğine? Telefonum e, tabii netleştirmiyor çok iyi. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Şöyle çizgileri var beyaz beyaz kırmızı üzerinde. Çok da iyi net belli olmuyor. Şu şekilde. E, ondan bunlar var. Şu var. Dediğim gibi bunlardan da çelik olarak ayıracağım. Bakacağım artık. Bunlar da aynı şekilde peçeteye sarılı geldi. Şöyle şurada satışta olanlar var. Dekoratif yapraklı. Şöyle alttaki çiçekleri de göstereyim arkadaşlar. Şöyle aglonema zor buldum son diyebilirim. Şu tür. Şu da aynı şekilde. O kadar çok pahalı ki bunlar arkadaşlar. Yani e, çok zaten yoktu. Bunları aldım. Ellerinde olanları. Şöyle yine kök ayrımı yapacağım. İki köklü sanırım. Bu da aynı şekilde iki köklü. Şöyle bundan çok isteyen arkadaşlar oldu. Bana dönüş yapın arkadaşlar. Şöyle gümüş renkli.
Aglonema zaten biliyorsunuz. Gerçekten çok zor. Yani bulamıyorum. Aglonema yok yani. Şöyle bakın, şu marantadan geldi. Bu da iki köklü. Şöyle şu bakın, şu dolu dolu. Şöyle bir, şöyle iki. Arkadaşlar onları ayıracağım. Bunları ayırmadan önce dedim şöyle bir video çekeyim. Bakın çok güzeller. Kaçırmayın derim. Yani e, yarın da üç kargom gelecek. E, Paskalya, beyaz paskalya, turuncu paskalya gelecek arkadaşlar. Yine e, cam güzeli aldım. Katlı cam güzeli beş çeşit renkte. Onlar gelecek. Onlardan bakayım çelik ayıracağım, köklendireceğim. E, gövdesini de köye götürmeyi düşünüyorum. Bundan bir adet aldım çünkü çok pahalı arkadaşlar. Yani beş yüz elli T L bunun fiyatı. Gerçekten çok yüksek fiyatlı. Şöyle bakın. O yüzden bir adet aldım. Yani bunun devamı var. Çok alamadım. Çünkü çok pahalı. Ee, yani ben de yüksek fiyat söylediğim zaman e, satamıyorum bu sefer de. Hani şey yapamıyorum. O yüzden hani yerinden alabilsem keşke. Belki biraz daha hesaplı olabilir. Hani beş yüz elli değil de dört yüz elli veya üç yüz elli olabilir. Tabii ki benim aldığımda çiçekçi, hani böyle toptancı değil. E bir de kargo bedeli ödüyorum, düşünün yani. Şöyle. Bunları ayıracağım. Kök ayrımı yapacağım. Satışta olacak. Şöyle onları tekrar yarın paylaşırım. Şöyle yonca var. Bundan da aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle bunu da ayıracağım. Bakalım ikiye, üçe falan. O şekilde hani zarar görmeyecek bir şekilde ayıracağım. Şöyle kendime e, şunu biliyorsunuz hediye gelmişti Ayşegül ablacığımdan. Ben bunu fitilli sulamaya aldım. Şu şekilde e, şöyle kola şişesini kestim. Şöyle altını en azından şeffaf olunca suyunun bittiğini de görebilirim. Rahatlık oluyor bu şekilde. Gerçekten çok kolaylık oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle kendime e, reflektör e, neydi? İsmini de unuttum. <laughs> Reflektör Difenbahya. Şu da e, şöyle begonya. Onları bunları dün kendime ayırdım. Şunu da Esmoş koymuş buraya. Nereden aldıysa çıkarmış aranjman sepetin içinden. Şöyle burada yüz T L bunlar arkadaşlar, saksılı. Şöyle e, şuraları hep dağıtmış Esma Gül.
Bunlar da geldi arkadaşlar. Mücevher orkide. Bunlardan dün ayırdım. Onlar içeride tabii ki. Şöyle bakın, şurada da var yoğurtlu, görüyor musunuz? Çok güzel arkadaşlar. Yoğurtlu muhteşem kocaman çiçekleri var onların. Şöyle sardunyalarım var. Şurayı çok sevdi. Burada begonyalar var arkadaşlar. Bardak içine aldıklarım, içeride saksı içinde olanlar var. Şöyle göstereyim. Bardak menekşesi yine fitilli sulamaya aldım. Şuradakileri de alacağım. <laughs> Orada da ayırdıklarım var. Bir saniye, şey kohleralar da geldi. Onları göstermedim. Şöyle bakın, bu da yoğurtludan arkadaşlar. Şöyle kocaman çiçekleri var. Çok büyük. Şöyle bakın, şöyle renkleniyor hafiften. Kohleralar da içeride. Bir saniye. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar da kohlera. Şöyle şunlar e, özel tür sarı açan. İsteyen arkadaşlar oldu. Kohlera da yani e, isteyen arkadaşlar oldu. Tekrar bana dönüş yaparsınız arkadaşlar. Çünkü not etmedim. Zamanım yoktu. Hani bir anda paylaşınca bir anda herkes o bana ayır, o diyor bana ayır. O yüzden tamam diyorum ama not etmedim. O yüzden bana dönüş yaparsanız arkadaşlar, hani ne istediğinizi hepsini yazayım ben. Çünkü hepsini aklımda tutamıyorum. Bazen unutuyorum, kusura bakmayın. Hani o anlık yoğunluktan hani yazamıyorum. Ama yazarsam tabii ki daha iyi olur benim için. Bana da kolaylık olur. Şöyle bakın. Telefondan iyi görünmüyor arkadaşlar. Canlısı o kadar güzel ki anlatamam. Telefonum çok iyi çekmiyor benim. Şöyle. Yani bozuk da değil. E, markadan dolayı mı artık iyi çekim yapmıyor. Netleştirmiyor. Şöyle. Bazen çok güzel çekiyor. Bazen de kötü çekiyor işte. İdare ediyorum. Şurada sarı var. E, bunlar kelebek sarılar arkadaşlar. Bunlar da özel tür. Bunlar yüz T L. Şöyle e, şunu göstereyim. Bakın bu da çok güzel. Köklü. Şöyle. Yaprak güzeli bu da arkadaşlar.
Bu da kırk T L bunun fiyatı. Burada sardunyalar var. Dekoratif yapraklı gül sardunya var. Dediğim gibi şunları da kök ayrımı, ay, çelik <laughs> olarak ayıracağım. Şöyle arkadaşlar bugünlük e, gelenleri paylaşmak istedim hemen. Çünkü bunları ekeyim, saksılara geçireyim derken çok zaman alıyor. O yüzden çekemezdim. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle ben çok beğendim tabii ki yeni gelen türleri. Şöyle beyaz paskalya da gelecek inşallah. Yarın gelir diye düşünüyorum. Ee, şöyle köklendirici yeşil vadi gelecek. yirmi litrelik aldım. Onu da yarın paylaşırım gelirse can suyu. Bu arkadaşlar şey gibi düşünün. Ee, solucan gübresi gibi. Gübreymiş zaten. Kök gübresi. Ee, hani kökleri güçlendiriyor. Zaten kök güçlendirici diye yazıyor. Hani e, normal bitkilerinizde de kullanabilirsiniz. Köklerin güçlenmesi için veya böyle kök ayrımı yaptığınızda çelik olarak ektiğinizde o şekilde can suyu şöyle bir iki kapak, bir litreye iki kapak. Şöyle bu zaten bir litre e, kapakla hani iki kapak ekliyorsunuz. Ben öyle göz kararı koyuyorum. Bayağı da gitti arkadaşlar. Yeni bitti. Hatta yarım litresini e, satışını yaptım. Fatma ablacığım istemişti. Dedim göndereyim, nasıl olsa gelecek bana. Yeni bitti. Bunun içinde de suyla <laughs> karışık var zaten. O da yetmeyecek. Şöyle kendime de ayıracağım, isteyen arkadaşlar oldu. beş yüz milimlik arkadaşlar. Dün yetmiş T L demiştim ama <laughs> zam gelmiş. O yüzden seksen T L fiyatı. Ama internet fiyatı da yüz yirmi T L ve kargo bedeli de e, internetten aldığınız zaman kargo bedeli de otuz T L olduğu zaman yüz elli T L'ye gelmiş oluyor beş yüz milime. Ben seksen T L'den vereceğim. En azından çiçek alırken e, can suyunu da almış olursunuz çiçeklerinize. Şöyle, çünkü lazım oluyor her zaman. Sürekli <laughs> çiçeklerle, toprakla uğraşırken en azından can suyuna e, daha iyi, güçlü, kuvvetli olması için çiçekleriniz o şekilde kullanırsınız. Böyle bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah yarın yeni güzelliklerle tekrardan buluşuruz. Şöyle, bu da fesleğenim. Çok güzel kokuyor. Bunu da bugün aldım. Böyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.